Görevli olan doktor Anneler Günü nedeniyle iki aydır görmediği çocuklarıyla bir araya geldi. Dokunup kucaklaşamadılar tabii ama birbirlerini öpemeseler de çok mutlulardı.
İnci, Kaan gelin.
İki ay sonra Anneler Günü için buluştular. Hasret giderdiler.
Tüp sesleri geliyor.
Çok çok çekiyor, çok çok çekiyor.
Doktor Deniz Atasever, göğüs hastalıkları uzmanı ve pandemi servisinde görev yapıyor. Covid on dokuz hastalarını tedavi ediyor. Doktor Deniz Atasever iki aydır çocuklarına, çocukları da ona hasret.
Zor yani, çok zor günler tabii. İnsanların sevdiklerini, canlarını göremeye olması çok zor. Ama bir şekilde bu geçiyor ve atlatılıyor.
İnci, Kaan gelin.
Doktor Deniz Atasever şimdiye kadar sadece telefonla görüntülü konuştuğu on dört yaşındaki kızı İnci ve yedi yaşındaki oğlu Kaan'la Anneler Günü nedeniyle bir parkta bir araya geldi.
Önemli olan hani onları görmek, o bile yeter. Maskesiz olmuyor tabii. Yani ne kadar istesen de, öpmek <laughs> istesen de, çocuğunu koklamak istesen de olmuyor. Onların iyiliği için böyle.
Diledikleri gibi sarılıp kucaklaşamasalar da Doktor Atasever ve iki çocuğu birbirlerine sevgilerini temas mesafesini koruyarak gösterdi. Birlikte oyun oynayıp eğlendi. Doktor Deniz Atasever'in iki çocuğu da uzun süre sonra annelerini gördükleri için çok mutluydu.
Annemi pandemi dolayısıyla uzun süredir göremiyorum ve görüntülü konuşabiliyoruz ancak e, bu hastalık dolayısıyla. O yüzden onu bugün burada görmek e, ama yine de sarılamamak yine de az da olsa iyi hissettirdi. Onu çok seviyoruz ve yani çocuklarıyla birlikte olan bütün anneler aslında çok şanslılar. E, çünkü biz onu göremiyoruz ama onu çok seviyoruz ve iyi ki bugün onu görebilme şansına kavuştuk. Evet, anneler gününüz kutlu olsun.
Anneyi özledim ama buraya geldiğimde sarılamadığım için biraz moralim bozuldu ama yine de anneyle buluşabildiğim için güzel oldu.
İnci, Kaan gelin.